Programımızın bu bölümünde benim çok sevdiğim şeyleri konuşacağız. Bir kere sayıları konuşacağız. Çocuklarla ilgili harfleri konuşacağız.
Evet.
Şimdi isimleri konuşacağız.
İsimleri.
Ya isim <laughs> tabii harf.
Evet.
<laughs> İsimden harf. Mehmet Aktürk bizimle birlikte. Yaşam Kodu Analisti. Bir kere ben önce bu ne demek diye sorup aradan çekileceğim. Çünkü çok güzel şeyler konuştular arada, bayılacaksınız.
Evet, yaşam kodu analizi aslında isimden ve doğum tarihinden yapılan bir analiz. İsmi harfleriyle ve sayısal değerleriyle doğum tarihinde belli formüllerle açıyoruz. Burada amacımız sadece bir kişilik ya da karakter analizi yapmak değil, aynı zamanda kişinin potansiyelini açığa çıkartabileceği, yaşam derslerini öğrenebileceği, özellikle kendi yeteneklerini hangi alanda etkili kullanabileceğini göstermek. İsmiyle doğum tarihi bu anlamda ne kadar uyumlu? İsmin içindeki harfler bulundukları yere göre kişinin özellikle doğum tarihiyle negatifte duran ya da olumsuz görünen durumlar varsa bunları arttırıyor mu, ortadan mı kaldırıyor? Özellikle bu anlamda yine danışan kişinin farkındalığını arttırmak için yapılan bir çalışma. Biraz kişisel gelişime dönük bir çalışma. Doğal olarak bu uzun da süren bir çalışma bu arada. 2 saate yakın tutuyor. Bunun 1 saati isim ve doğum tarihiyle geçiyor. Kişi kendisiyle ilgili sanki hayatına yukarıdan helikopterle bakmış gibi hissediyor. Ben mutlaka ses kaydı alıyorum. Ve burada doğru dil kalıplarıyla kişinin daha sonra dinlediği zaman da farkındalık sağlayacağı bir malzeme oluşturmuş oluyorum. Yaşamınıza yukarıdan bakmak istiyorsanız, bazı kısır döngüleriniz varsa ve sürekli ben bunları yaşıyorum diyorsanız, özellikle bunların kökenlerini bulmak, anlamak ve ortadan kaldırmak için neler yapabilirsiniz? Bunların üstesinden nasıl gelebilirsiniz? Bunlarla ilgili bir analiz çalışması. Analitik bir çalışma, hemen söyleyeyim. Spiritüel boyutları konuşulabilir, tartışılabilir ama tamamen analitik yönüyle ele aldığımı söyleyebilirim.
Analitik dediği zaman sizsiniz.
Ben daha önce sevgili seyircilerimiz daha önce yaptırdım Mehmet Bey'e.
Hekim olarak sizle <laughs> konuşacağım.
Zaten numeroloji gerçekten çok önemli. Ben sayılardan gittiğimiz için. Hani astroloji gibi yaşamımızı planlayabiliriz ama sevgili seyircilerimiz için merak eder. Adı değişikse değiştirecek mi? Hani adı uygun değilse birkaç sorum olacak.
Evet.
Tam hani ben de merak ederek yaptırmıştım ve 6 ayda bir yaptırdığınız zaman sonra o kayıtları dinlediğiniz zaman o kadar işinize yarıyor ki. Bir de Mehmet Bey çok didaktif, yani çok böyle matematikçi gibi tek tek size not aldırıyor onları ve kontrol ediyorsunuz. İşe alımlarda bile çok önemli.
Tabii ki tanımak için, anlamak için.
İkili ilişkilerde evet. Ama gerçekten peki doğum tarihini mesela nasıl etkiliyor? Mesela astrolojide farklı bakıyoruz galiba.
Tabii.
Bir de isim harflerden birazcık tüyo alalım. Ben çok konuşmayayım.
Biraz bahsedelim. Öncelikle doğum tarihinin gün kısmı, ay kısmı, yıl kısmı bize çok şey gösteriyor. Örneğin bir doğum yılı o kişinin dünya görüşünü anlatır. Doğduğu ay kişinin ilişkiye geçme şekli, sosyal kişiliğini gösterir. Doğduğu gün potansiyelini, yeteneklerini dışarıdan nasıl göründüğünü, başkalarıyla olan iletişiminde özellikle hem tepkisel tarafını görmek anlamında.
Doğduğu ay mı?
Evet, bilinçaltı sayısı dediğimiz özellikle düşünce dünyasını gösteren kısmıyla da kişinin olumlu düşündüğünde nasıl hareket edeceğini ya da olumsuz bir düşünce. Yani kızdığı zaman, üzüldüğü zaman ne yönde hareketlerin olabileceğini, refleks tepkilerini görmemizi sağlar. Doğum tarihi o yüzden çok fazla veri veriyor. Ama ismin burada önemini arka plana atmamak gerekiyor. İsim anlam etkisiyle çok önde öncelikle. Bir de harflerin bulunduğu yere. Örneğin Gönül Hocam kendisi çok güzel söyledi.
Evet.
Evet, çalışıyorum.
Evet, evet.
Mesela G harfi başta güçlü, girişimci, gerçekten kendisini gösteren ve göstermek için de emeğini ortaya net koyan.
Çok açık etmeyelim.
Hocam öyle ama mesela hani şimdi hekimsiniz ama mesela ön plana çıkan değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Güzelliğiyle, duruşuyla, zarafetiyle.
Evet, ben genelde katıldığım programlarda böyle isimlerde hep şey sorar. Mesela bitiş harfi çok önemlidir.
Evet.
Bitişte ne oluyor?
Hı.
Harflerin birinci, ikinci ve üçüncüsü, özellikle ilki nasıl başladığını gösteriyor. İkincisi ilişkilerini gösteriyor. Üçüncüsü kendisini nasıl ifade ediyor gösteriyor. Örneğin hocam N harfiyle ifade ediyor. Şimdi N harfine biraz akrofonolojik yaklaşalım. İki tane V harfinin birleşmiş halidir aslında. Bir kısmı gökyüzüne, bir kısmı yeryüzüne bakıyor. Doğal olarak hem materyal yönü hem ruhsal yönü çok güçlü demek.
Aa, çok doğru.
İki noktadan yere değdiği için ayağını yere sağlam basan, başkalarına kolay güvenmeyen ama kendisi gerçekten yeteneklerini etkili şekilde emeğe dönüştüren demek.
O kesin.
Hocam mesela yeteneklerini çok farklı şekillerde kullanabiliyor. Yani işe dönüştürme konusunda sıkıntısı yok. L harfi sonda bitişlerde yolunu açarak devam ediyor demek. L harfi aslında dikey inen ve yatay şekilde yönü açan demek. O yüzden L harfinin bulunduğu yere göre de yorumu değişebilir. Örneğin üçüncü harfi L olan, isminin üçüncü harfi L olan kişiler kendilerini ifade ederken ya başkalarına yol açarlar ya da başkalarından kendilerine yol açmasını isterler.
Hı.
İlişkiler mesela ikinci hanede ise ilişki kısmında genellikle başkalarına hizmet ederek kendilerini göstermek isterler. Bazen o yüzden o kişilerin eşleri kaçar. L harfi ikinci harfte o yüzden çok riskli, <laughs> çok risklidir.
İlknur.
Evet, eş bulmakta zorlanabilirler ya da kaçabilirler ya da çabuk eş değiştirmek isteyebilirler.
Aa, evet.
Eğer yolları açılmıyorsa ya da kullanıldıklarını hissediyorlarsa.
Kızlar böyle mi?
Evet, inanılmaz.
L'ler. Hadi yazın ikinci harfi L olanlar.
Bazı harfler bazı yerlerde çok değerlidir. O yüzden isim seçilirken, çocuklarımıza isim verirken hangi harf nerede ne şekilde etkiyor onu bilerek isim vermek çok değerli.
Evet.
Ama bu arada bir tarafı kaçırmayalım. İsmin toplam enerjisiyle doğum tarihinin toplam enerjisini kıyaslayıp bir ağırlık hafiflik hesabı yaparız. Bunun da yaşamımızda çok büyük etkileri olur. Bazen yeteneklerini göstermekte, bazen de fırsatlarını kullanmakta kişiye şans verir ya da vermez. Mesela çok düşük bir isim aldıysanız yeteneklerinizi göstermek için sürekli kendinize eğitime ihtiyacı hissedersiniz. Çok yüksek bir isim enerjisi taşıyorsanız doğum tarihinize göre o zaman da yetenekleriniz herkese hizmet eder ama siz buradan kendinize yeterli kaynağı çıkartamayabilirsiniz.
Kendinize izledi.
Onun doğru bir dengede, doğru bir uyumda olması çok değerlidir. Ben Grup çalışmalarında bazen karşılaşıyorum. Özellikle ismiyle doğum tarihi birbirine çok yakın ağırlıkta olan kişiler sorun yaşasalar bile çabucak sorunun üstesinden geliyorlar ve hemen hayatlarında yeni fırsatları kullanmaya başlıyorlar. Diğer kişiler o fırsatı kullanma süreçlerinde ya kendilerini biraz daha geliştirmek, eğitmek durumundalar ya da hep başkalarına hizmet ederek biraz daha kendilerini gösterip öyle bir fırsat oluşturmak durumunda kalıyorlar. O yüzden ağırlık, hafiflik de bu anlamda çok değerli.
Ne kadar önemli.
Peki bu Mayıs ayı hakkında biraz tüyo alalım şimdi.
Evet. Şimdi evet, sayıları biraz bu anlamda da kullanıyoruz.
Ya da bu yıl için mi? Evet, kullanıyoruz değil mi?
Örneğin 2021 yılının toplamı 5. Ama sonu 21 ile gelen bir enerji var.
Evet.
Bu 21 enerjisiyle 5'i birlikte değerlendirmek gerekiyor. 21 biraz daha kendi özünde özellikle dönüşüme, iyileşmeye dönük sayılar içeriyor. 3 ve 7 sayılarının kombinasyonuyla oluşuyor aslında 21, kompozit bir sayı olduğu için. En altta 3 ve 7 sayıları. 3 insanın daha ruhsal yönünü, yeteneklerini, sahnelemeyi, yaşamsal koşullarını, 7 birazcık daha ruhsal dünyasını ama bu esnada özellikle hem ruhsal hem analitik yönüyle hayatı anlamayı özdeş. Yani birisi dünyadaki ruhumuzu temsil ederken birisi ruhsal dünyayla materyal dünyayı bir arada gösteren iki sayı. Bu yıl o yüzden biraz 5 enerjisiyle birleştiği için sadece materyal yönüyle değil, manevi yönüyle de biraz daha algılarımızı açmamız gerekecek. Değişim süreçlerimiz, yenilenme süreçlerimiz sadece ve sadece şekilsel, formsal kalmamalı. Bunun bir düşünsel boyutu, felsefi boyutu, hatta ruhsal boyutun açılması gerekiyor. Tıpkı şey gibi, henüz daha bilimsel aşamaya konmamış ama ilmi bilgi olarak durulan ve açılıp bilimsel olarak kabullenilmesi gereken şeyler var. Biz bunları keşfetme yönüyle ele almamız gerekiyor. Bu yıl bir keşif yılı. 21 özellikle bence hani sayısal olarak Başak Burcu'nu temsil eden bir yer olduğu için de özellikle sağlıkla ilgili keşiflerin daha çoğalacağını söyleyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Değişim yönüyle gelen kısmında özgürleşme var. Bu özgürleşme bizim eski alışkanlıklarımızı bırakmamızı gerektiriyor. Bu anlamda
Nasıl her şeyi ne kadar tutuyor? Yani Covid'le birlikte bu son 2 yıldır.
evet. Hocam sizin sorduğunuz mesela Mayıs ayı niye önemli? Şimdi ilk 4 ay, yani bu yılın ilk 4 ayı aslında biraz daha geçiş gibiydi.
Evet, evet.
Mayıs ayında çok büyük bir kırılım var yenilenme yönünde.
Evet.
Bu kırılımı iyi ya da kötü yönüyle ele alabiliriz. 555 dediğimiz, yani 5 Mayıs 2021 tarihinin kodu 555 oluyor.
Ha evet.
3 tane 5 yan yana geliyor.
Şimdi anladım.
Bu 3 5'in yan yana geldiği gün aynı zamanda hemen akabinde Hıdrellez var.
İyi.
Niyetimizi ortaya koyarken herkes niyet yapacak o gün, işte
5 5 5.
Tabii, tabii.
hayallerini vesaireyi ortaya koyacak. Burada çok dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi şu: eskiye tutunarak gitmememiz gerekiyor.
Yeni.
Yeni, tamamen yeni düşüncelerle, özellikle 6, bu biraz önce bahsettiğimiz maddi ve manevi dengenin kurulması gerektiğini gösteriyor.
Yeni alışkanlık, yeni.
Yani çok maddi hırslarla ortaya koyacağınız şeylerin eğer manevi boyutu ve bacağı yoksa aslında eksik kalacak.
Eksikse.
O yüzden unutmuyoruz.
Sevgili seyirciler, Hıdrellez'i unutmuyoruz bu yıl özellikle.
Evet.
Zaten hep yapıyorduk ama.
Haftaya değil mi? 6 Mayıs haftaya değil mi ya?
Evet.
Değil mi?
Bir 12 gün var.
Evet, bu bir kapı gibi. Biz bunu normalde bir kapı şeklinde, örneğin 2019'da 333'tü, 3 Mart'ta oldu.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
2020'de 4 Nisan'da oldu, 444'tü.
Evet.
Şimdi 333 daha kendini var etmeyle ilgiliydi ve 2019 sonlanmalardı.
5, 5, 5. Çok ilginç.
2020 yeni bir açılıştı ve çok büyük değişimlerle geldik. Neyle? Özellikle bizi pandemi bu anlamda değişime itti.
Tamamen.
Pandemi olmasaydı da başka bir şey olacaktı.
Değil mi?
Bizi uyaran, uyandıran, farkındalık sağlamaya çalışan, o sıkıştıran bir sayıdır 4.
Kendi farkındalığımız.
Temsili karedir. Doğal olarak kendimizi kapana kısılmış gibi hissettik. 5 ise bunun açılımıdır.
Açılımı.
Yani 5, 4'ün sıkıştığı her yeri açmak için vardır. Sayısal olarak her sayı bir önceki sayının eksiğini kapatmak için gelir.
Çok iyi. Çok güzel.
Hiç böyle
4,
Şiir gibi anlatıyorsun.
düşünmemiştim.
evet, 4 bir kapalı kutuyken 5 açılmış haldir. Şimdi bir açılma sıkıntısı yaşıyoruz ama bu açılma sıkıntısı eski alışkanlıklarımızla, geleneklerimizle değil, yenilenmiş düşüncelerle ve formlarla olmalı.
Yeni.
Bu formların da biraz önce bahsettiğim gibi felsefi yapısının artık eskiye tutunarak değil, yeni düşüncelerin, yeni fikirlerin ortaya konması gerekiyor. Bunu uluslararası boyutta belli çatışmalar içinde yeni liderlerin çıkacağını söyleyebiliriz. Açılımı özellikle dönemsel olarak söylemek istiyorum.
Okey. Evet.
Yani bir gün olacak ama o günün etkileri açılarak gelecektir. O yüzden yeni düşünceler ortaya koyan, yeni yaşam şekilleri, yaşam tarzları öneren liderler. Bunu lütfen sadece siyasi olarak algılamayın. Yaşam tarzı önerenler, sağlık açısından buluşlar ve keşifler yaparak gelenler olacak.
Evet.
Yani önümüze çok farklı liderler gelecek. Bunların hepsi çok büyük bilgiyle gelecekler bize. O birikmiş, evet, kökleri geçmişten dayanan ezoterik ve okült bilgileri kullanmamız gerekecek.
Yeni yeni şeylerle, tekniklerle, evet.
Unuttuğumuz ve arkada bıraktığımız. Bunu tıpta da görebiliriz, bunu teknolojide de görebiliriz. Başka alanlarda da yine benzer açılımlarını ve yansımalarını görebiliriz. O yüzden eskiye tutunamayacağımız bir yapıdayız. İlişkiler olarak da eskiye tutunamayacağız.
Çok güzel.
Artık ilişkilerimizi eskisi gibi yaşayamıyoruz zaten. Eskisi gibi de yaşayamayacağız. Yeni ilişki formları oluşacak diyebiliriz. İş yapma biçimleri açısından teknolojiyi daha fazla adapte etmemiz gerekecek. Yabancılarla ya da çok uzaktaki kişilerle daha yakınlaşacağımızı, yakınlaşmamız gerektiğini de söyleyebilirim. Burada biraz 23 Mayıs'a atıfta bulunmak istiyorum.
Hı.
O gün günün toplamı 33'e geliyor.
Ne demek?
Allah'ım yine bir şey.
Ne demek?
33 çok değerli bir sayı, bir master enerji. Bunu şey gibi tanımlayabiliriz. Bütün evreni kaplayan kozmik bir ebeveyn gibi. Çünkü 33 kozmik ebeveyn demek. Yani yaşamı kucaklayan, sevgiyle kucaklayan bir enerjidir bu. Aura ve enerji bilen kişiler 6. çakranın özellikle bu anlamda çalıştığını bilirler.
Evet.
Yani dünyayı çok daha renkli, sevgiyle dolu bir küre olarak görmemiz gerekiyor ve bütün bir küre olarak görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ayrıştırma yok.
Ötekileştirme yok, yabancılaştırma yok, yalnızlaştırma yok.
Yargılama yok yani.
Bu ve yargılama yok. Çok güzel söyledi hocam.
Yargılama. Çok önemli bir şey.
Bu 4-5 kalem özellikle 5 Mayıs'ta tetiklenecek. 14 Mayıs ve 23 Mayıs'ta yine bunun güçlendirici etkilerle devam edeceğini söyleyebiliriz.
Güzel.
23 karışık bir sayıdır. 2 ve 3 su ve ateş enerjisinin bir araya geldiği bir sayıdır. O yüzden içimiz coşacak, hareket etmek isteyeceğiz ama bir tarafımız aşağı çekebilir. Buralarda lütfen olumsuz duygulara ve geçmişin olumsuz etkilerine kapılmayalım. Negatif düşünceleri, bu anlamda bizi geçmişe bağlayan ya da kötü tecrübelere, deneyimlere bağlayan kısımlarını bırakalım. Özgüvenimizi birazcık daha kazanıp daha hayalimizi gerçeğe nasıl döndürürüz? Veya yaşamımı daha iyi nasıl güzelleştirebilirim? Hayallerimin ötesinden yaşamıma neler katabilirim? Yaşamımı ne yaparsam farklı olur ve daha güzel olur.
Bir de
Yani bu tip sorular sorarak ve arkasını açarak çalışmamız gerekiyor.
evet, planlarını kendi içsel duygularıyla yapmalılar. Asıl konu bu sevgili seyircilerimiz.
Aynen öyle.
Mehmet Bey nefessiz kaldı konuşurken gerçekten.
Aynen. Yetiştirmeye çalışıyorum
Yok,
Son 2 dakika
süremiz şey olduğu için.
merak etmeyin.
çünkü çok haklısınız.
Evet, yetiştirmeye çalışıyorum.
Evet, çok önemli bir konu. Kendi hayalleri, fikirleri önemli.
Aynen öyle.
İçerideki.
Özgün tarzımız neyse, kendi ilahi planımıza uygun. Bu ilahi planı biraz açmak da gerekebilir ama burada şimdi zamanımız yetmez. İlahi planını aslında kimse bilmiyor. Ama hepimizin bir ilahi planı da var. Dünyevi planımız, yani kafamızda kurduğumuz o maddi dünyayla o ilahi planı birleştirmemiz gerekiyor. Bu kısım özellikle 5 Mayıs'la birlikte çok yoğun açılacak. Yani biraz kendi spiritüel tarafımıza ve ruhsal dünyamıza özen göstermemiz, o ruhsal dünyanın yani kalbimizin sesini de dinleyerek bunu aklın sesiyle birleştirmemiz gerekiyor. Sadece kafa sesiyle gidersek onun kısır dünyasında kalabiliyoruz. Kalbimizin titreşimi, yaydığı titreşim çok çok fazla.
Hı hı.
Bu artık bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey. Ben tekrar etmek istemiyorum bu bilgiyi ama beyin frekansıyla kalbin frekansı çok...
Yüksek, evet. Beyin frekansından çok daha fazla farklı.
Evet, bunu değil mi hocam? Bir EEG çektiğimizde ya
Evet, kalp frekansı çok
Zayıflama için de
da
daha yüksek, evet.
hep konuşmuştuk.
Ve sevgili seyirciler, bu yıl yani 2010, 2020'de başlayan bir dönem bu. Bireysel sağlık, artık herkes kendi bedenine de daha iyi bakıyor. Kendi içsel duygularını da analizden geçiriyor ve spiritüel olarak da gelişme dönemi. Çok güzel noktalar.
bir güzel şey daha söyleyelim. Sizin de alanınızla ilgili olduğu için söylemek istiyorum. O gün günün toplamı, yani 5 Mayıs'ta günün toplamı 15'e 6'ya geliyor.
Evet.
15 okült numerolojide, eski numerolojide aslında şeytana işaret eden bir şeydir.
Hı.
Ama 5 sayısı o şeytani düşünceyle tam tersi iyi düşüncenin tam ortasındaki noktadır. Yani sayıları 1'den 9'a kadar dizerseniz tam ortadaki sayı
Tam ortadaki.
Doğru.
5'tir.
Ben de 5'i çok severim.
O yüzden 6 dengeyi temsil ediyor ve 5 de bu yıl o dengeyi lütfen kur, artık anla diyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Yarın beraberiz yine aynı programda.
Evet, yarın sabah yine birlikteyiz.
Buyurunuz efendim, siz veda ediniz.
Sevgili seyirciler, yarın da yine birlikteyiz. Sabah mutlaka 8'de bekliyoruz. Beyaz TV'deyiz. Sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Yarın buradayız.